Bugünkü videomuzda kültür, sanat, siyaset ve televizyon dünyasından ünlüleri emojilerle anlatacağız. Bakalım kaç tane ünlüyü doğru tahmin edeceksiniz? Eğer ki hazırsanız hemen bu çok eğlenceli testimize başlayalım. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer ki hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da bu videoyu beğenebilirsiniz. Videomuza bu gördüğünüz emojilerle başlıyoruz. Peki sizce bu emojiler hangi ünlüyü çağrıştırmakta? Tuz ve el emojileri elbette ki Nusret'e ait. Peki bu emojiler hangi ünlü Türk erkeğe benzemekte? Cevabı düşünmeniz için süreniz başladı. Emojiler Acun Ilıcalı'ya aitti. Öpücük ve dans eden kadın emojileri sizce hangi ünlü erkeğe ait olabilir? Bakalım verdiğimiz süre içerisinde doğru ünlüyü tahmin edebilecek misiniz? Öpücük ve dans eden kadın emojisi elbette Tarkan'a ait. Sırada muz emojisi var. Muz emojisinin çağrıştırdığı ünlüyü tahmin etmek biraz kolay. Hadi o ünlüyü doğru tahmin edin. Muz emojisi bir döneme damgasını vuran ve Çikita Muz şarkısını söyleyen Ajdar'a ait. Peki para ve fotoğraf makinesi emojileri hangi ünlüyü çağrıştırmakta? Eğer ki cevabınız Şeyma Subaşı ise tebrikler. Doğru bildiniz. Emojilerden ünlüleri tahmin etmeye devam edeceğiz. Sizce sıradaki sorunun cevabı hangi ünlü? Eminiz ki birçoğunuz Aleyna Tilki cevabını vermiştir. Öyle değil mi? Sıradaki emojiler sizi biraz zorlayabilir. Ama eğer Türk pop müzik dünyasına hakimseniz doğru cevabı hemen bulacaksınız.
Doğru cevap Serdar Ortaç. Peki siz Serdar Ortaç demiş miydiniz? Peki tek taş pırlanta emojisi hangi ünlü kadına ait olabilir? Süreniz başladı. İsterseniz bu videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Eğer ki cevabınız Demet Akalın'sa tebrikler. Sıradaki emojilerden yabancı bir ünlüyü tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım emojilerden bu yabancı ünlüyü doğru tahmin edebilecek misiniz? Emojiler tabii ki de Lady Gaga'ya ait. Türk ünlülere geri döneceğiz. Mikrofon ve bıyıklı adam emojisi size hangi Türk ünlüyü anımsattı? Eğer ki bu emojiler size İbrahim Tatlıses'i anımsattıysa hanenize artı bir puan ekleyebilirsiniz. Emojilerden ünlüleri tahmin etmeye devam edeceğiz. Sırada gözlük ve kitap emojileri var. Tahmin etme sırası yine sizde. Bu emojiler tabii ki de ünlü profesör İlber Ortaylı'ya ait. Sıradaki ünlüyü hızlıca bulabilirsiniz. Şu an gördüğünüz emoji size hangi Türk ünlüyü anımsattı? Beyaz renkli emoji elbette ki Beyazıt Öztürk'e ait. Yine rotamızı dünyaya çeviriyoruz. Sizce emojiler hangi dünyaca ünlü şarkıcıya ait? Süreniz başladı ama isterseniz bu videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Bulmanızı istediğimiz dünyaca ünlü şarkıcı Katy Perry'ydi. Arı emojisi ise dünya çapında birçok genç hayrana sahip olan bir şarkıcıya ait. Peki bunu bulabilir misiniz?
O ünlü Justin Bieber. Sıradaki ünlüyü tahmin etmekse çok basit. Emojiden ünlüyü doğru tahmin etmeniz için de verdiğimiz süre başladı. Eğer ki cevabınız Mustafa Sandal'sa tebrikler, doğru bildiniz. Kamera, sarı ve taş emojileri sizce hangi ünlüye ait? Bakalım siz bunu doğru tahmin edebilecek misiniz? Kamera, sarı ve taş emojileri güzel oyuncu Serenay Sarıkaya'ya ait. Sıradaki emojilerin ait olduğu ünlüyü bulmakta zorlanabilirsiniz. Fakat iyi bir televizyon izleyicisiyseniz doğru cevabı hemen bulacaksınız. Gördüğünüz emojiler bir dönem televizyon ünlüsü olan Bahar Candan'a ait. Yavaş yavaş soruların zorluk derecesi de artmakta. Peki bu emojiler kime ait olabilir? Eğer ki cevabınız Eser Yenenler'se tebrikler, bildiniz. Sorularımıza devam ediyoruz. Peki bu emojiler hangi Türk ünlüye ait olabilir? Emojiler ünlü Türk aktör Tolga Sarıtaş'a ait. Gül ve dalga emojileri sizce hangi Türk ünlüye aitti? Gül ve dalga emojileri Gülse Birsel'e ait. Gözlüklü yüz emojisi, mor ve gül emojileri size hangi ünlüyü anımsatmakta? Süreniz başladı. Eğer ki cevabınız Yılmaz Morgül'se tebrikler, doğru bildiniz. Peki bu emojiler hangi dünyaca ünlü kadın sanatçıya aitti? Süreniz başladı ama isterseniz bu videoyu durdurup düşünebilirsiniz.
Cevabınız Ariana Grande ise tebrikler. Doğru bildiniz. Yine sizden emojilerden bu ünlüyü tahmin etmenizi istiyoruz. Biraz zorlanabilirsiniz. Bu yüzden de videoyu durdurup dikkatlice düşünebilirsiniz. Emojiler ünlü modacı Nur Yerlitaş'a ait. Sıradaki ünlüyü emojilerden tahmin etmekte zorlanacaksınız. Bakalım kaç kişi doğru bilebilecek? Emojiler Berrak Tüzünataç'a ait. Videomuzun son emojiden ünlüleri tahmin et sorusunda bu gördüğünüz emojiler bulunmakta. Peki bu emojiler hangi Türk aktöre ait? Eğer ki cevabınız Oktay Kaynarca ise tebrikler, doğru bildiniz. Emojilerden ünlüleri tahmin ettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Peki kaç tane ünlüyü doğru tahmin etmiştiniz? Skorunuzu yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Hepsini bekliyoruz.
Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.